15 numaralı oyunumuz The Forest. Issız bir adaya düşen bir uçak kazasıyla başlar The Forest. Ana karakter, kaybolan oğlunu ararken kendini yamyam kabileler, karanlık mağaralar ve bilinmeyen bir tehdidin ortasında bulur. Bu oyunda hayatta kalmak sadece açlık ve susuzlukla değil, korkuyla da mücadele etmektir. The Forest, psikolojik gerilimle hayatta kalmayı birleştiren unutulmaz bir deneyim sunar. Sıradaki oyunumuz 14 numarada The Long Dark.
Ask too many questions.
The Long Dark, modern dünyanın çöktüğü bir felaket sonrası geçer.
Someone I can trust.
Elektrik yok, teknoloji yok ve sadece doğa var.
Are you in trouble? Are you gonna help?
Oyuncu dondurucu soğukta yiyecek bulmak, barınmak ve vahşi hayvanlardan kaçınmak zorundadır.
Who knows
Bu oyun savaşmayı değil, sabretmeyi ve akıllı olmayı öğretir.
People
13 numaralı oyunumuz Ark Survival Evolved. Ark'ta çıplak bir şekilde gizemli bir adada uyanırsın. Etrafında dinozorlar, ilkel yaratıklar ve bilinmeyen bir teknoloji vardır. Avlanmak, üs kurmak ve yaratıkları evcilleştirmek hayatta kalmanın anahtarıdır. Ark, ilkel hayatta kalmayı bilim kurguyla birleştiren dev bir dünyadır. 12 numarada Valheim var. Valheim, Viking mitolojisinden ilham alan bir hayatta kalma oyunudur. Oyuncu, tanrıların terk ettiği bir diyarda canavarlarla ve doğayla savaşır. Odun kesmekten gemi yapımına kadar her şey senin emeğine bağlıdır. Valheim, sakin başlayıp giderek epik bir hayatta kalma destanına dönüşür. 11 numaralı oyun DayZ. DayZ bir virüs sonrası çökmüş bir dünyada geçer. Zombilerden çok daha tehlikeli olan şey ise diğer oyunculardır. Bir mermi, bir hata ya da yanlış bir güven her şeyin sonu olabilir. DayZ gerçekçi ve acımasız hayatta kalmanın tanımıdır. 10 numaralı oyunumuz Don't Starve. Don't Starve, karanlık ve tuhaf bir dünyada geçen sıra dışı bir hayatta kalma oyunudur. Oyuncu açlık, delilik ve gizemli yaratıklarla mücadele eder. Her hata ağır bedeller ödetir. Bu oyun sadece hayatta kal fikrini çizgi film karanlığıyla anlatır. 9 numara Dune. Awakening, Dune. Awakening, çöl gezegeni. Arrakis'te geçer. Su en değerli kaynaktır ve dev kum solucanları her an tehdittir. Politika, güç ve hayatta kalma iç içe geçmiştir. Bu oyun, Dune evreninde sert ve stratejik bir hayatta kalma deneyimi sunmayı hedefler. 8 numaralı oyunumuz Frostpunk 2. Frostpunk 2, buzlarla kaplı bir dünyada toplum yönetimini konu alır. Oyuncu sadece hayatta kalmakla değil, zor ahlaki kararlar almakla da yüzleşir. Bir karar binlerce insanın kaderini belirleyebilir. Bu oyun, hayatta kalmanın bedelini sorgulatır.
7 numaralı oyunumuz Grounded.
And you thought the Broodmother was the craziest thing you'd faced here.
Grounded'da küçültülmüş bir çocuksun ve sıradan bir bahçe ölümcül bir dünyaya dönüşür. Karıncalar, örümcekler ve böcekler devasa tehditlerdir.
Think again.
Basit eşyalarla hayatta kalmak zorundasın.
After the pond comes the haze.
Grounded, eğlenceli görünümünün altında ciddi bir hayatta kalma sunar.
A weed killer pollutes the air.
6 numaralı oyun Minecraft. Minecraft'ta her şey sıfırdan başlar. Kaynak toplar, barınak kurar ve gece gelen tehlikelere hazırlanırsın. Yaratıcılık ve hayatta kalma tamamen sana bağlıdır. Bu oyun sınırsız özgürlükle hayatta kalmayı birleştirir.
A complete refresh of the universe.
5 numarada No Man's Sky var. No Man's Sky sonsuz bir evrende hayatta kalma deneyimi sunar.
With new technology, new flora and fauna, and new gameplay.
Her gezegen farklı koşullar ve tehlikeler barındırır. Kaynak toplamak, keşfetmek ve hayatta kalmak ana amaçtır.
Planet variety is far beyond what was possible before.
Bu oyun yalnızlığı ve keşfi merkeze alır. 4 numara Project Zomboid. Project Zomboid, zombi kıyametini en gerçekçi haliyle sunar.
What happened here? What's happening here? It's not contained.
Bir hata kalıcı ölüm demektir.
I had to find what I needed to survive.
Yaralanmalar, hastalıklar ve psikoloji hayatta kalmayı etkiler.
To fight.
Bu oyunun sloganı nettir.
But there were too many.
Bu nasıl öldüğünün hikayesidir.
And this?
3 numaralı oyun RimWorld. RimWorld uzak bir gezegende mahsur kalan kolonistleri konu alır.
You might think this colony home.
Her karakterin geçmişi, kişiliği ve ruh hali vardır.
It was no simple undertaking. The three of us trashed planet.
Hayatta kalmak sadece kaynakla değil, insan psikolojisiyle ilgilidir.
Elena, the princess.
Manual labor is unbecoming.
Bu oyun kaosu hikayeye dönüştürür.
Greg.
2 numaralı oyun Rust. Rust'ta en büyük tehdit çevre değil insanlardır. Açlık, soğuk ve diğer oyuncularla mücadele edersin. Güçlü olmak için üs kurmak ve silahlanmak gerekir. Rust hayatta kalmanın en vahşi halidir. Ve 1 numaralı oyun Subnautica.
Sunlight. I've been dreaming of it for months.
Subnautica, okyanusla kaplı yabancı bir gezegende geçer. Derinliklere indikçe güzellik yerini korkuya bırakır.
But it's hard to enjoy alone.
Oksijen, keşif ve bilinmeyen canlılar hayatta kalmayı belirler.
Crash seems so long ago now.
Bu oyun derin deniz korkusunu hayatta kalmaya dönüştürür. Bu liste hoşuna gittiyse beğenerek destek olabilirsin. Sıradaki videoda hangi oyunu anlatalım yorumlara yaz.